Gaziantep'in İslahiye ilçesinde son zamanların en yoğun kar yağışında evlerinin çatısı ve tavanı zarar gören Mustafa Özbal ve oğlu Şeyh Şamil Özbal, hasar 4 bin liraya onarılınca devletin gönderdiği 8 bin liranın yarısını iade etti.
İlçemizde yoğun kar yağışından dolayı çatılarda hasar oluştu. Tabii bu çatıda ne şey oluştu. Sağ olsun emniyet ekipleri gelip tutanak tuttular. Akabinde ilçe kaymakamlığında bize yardımda bulundu. Yaklaşık olarak bir 8 bin lira yardımda bulundular. Çatımıza giden masraf 4 bin lira civarındaydı. Biz de bu geri kalan tutarın babamla beraber iadesine karar verdik.
İslahiye ilçesi Cumhuriyet Mahallesi'nde yaşayan Mustafa Özbal ve oğlu Şeyh Şamil Özbal'ın kaldığı evin çatısı, Ocak ayında meydana gelen son 54 yılın en şiddetli kar yağışında hasar gördü. Kolluk kuvvetleri ve AFAD ekiplerinin yaptığı hasar tespit çalışmalarının ardından evde yaklaşık 8 bin liralık hasar tespit edildi. Hasarın giderilmesi için Özbal ailesine 8 bin lira yardım yapılırken aile yaklaşık 4 bin liralık masrafla hasarı giderdi. Çatının onarılmasının ardından Mustafa Özbal ve oğlu devletin verdiği 4 bin lirayı iade etme kararı aldı. Duyarlı baba ve oğlu İslahiye Kaymakamlığı'na verdikleri ilçemiz Cumhuriyet Mahallesi'nde ikamet etmekteyim. Ülkemizde yağan yoğun kar yağışından dolayı İl Afet ve Acil Müdürlüğü'nce 8 bin lira tarafıma yatırılmış olup 4 bin lirasının yeterli olduğundan tarafıma yatırılan paranın geri kalan 4 bin lirasını tekrar kurumunuza iade etmek istiyorum yazılı dilekçeyle parayı geri iade etti.
Devletimizin yapmış olduğu yardıma çok sevindik. Bizi yani desteklediğine, mağdurlarına baktığına kanaat ettik ve bizim bunu iade eder, biz huzur bulduk, rahat bulduk yani iade etmekle fazlasını yani. Ama bu biraz fazla büyütüldü gibi geliyor bize. Yani biz bu kadar bir şey beklemiyorduk. Yani istemiyoruz da yani bu kadar böyle bir abartılmasını yani. Ama oldu bir kere gibi geliyor sanki.
Ailenin gösterdiği duyarlılıksa Gaziantep Valisi başta olmak üzere tüm kamu idarecilerinin takdirini kazandı. Yaşanan olay Vali Gül'ün sosyal medya hesabından dilekçenin fotoğrafını paylaşması ile duyuldu. Vali Gül'ün telefonla aradığı Özbal ailesini ilçe kaymakamı Mustafa Anteplioğlu da ziyaret ederek duyarlılıkları nedeniyle teşekkür etti.